Merhaba. Bugün bir TYT deneme sınav sorularını çözeceğiz. Baktığımız zaman birinci sorumuza bir grafiğimiz var. Grafiğimiz kırılma indisi ve dalga boyu grafiği. Ve burada ne gözlemliyoruz? Dalga boyunun artmasıyla beraber kırılma indisinin de ona bağlı olarak azaldığını görüyoruz. O zaman kırılma indisi ve dalga boyunun ters orantılı olduğunu görebileceğiz. Aslında bu soruyu çözerken bu bilgi, bu grafik, buradaki temel bilgiler kullanılmayabilir. Kırılma ile ilgili temel bilgi düzeyimiz bizim için yeterli olabilir. Ama biz yine de bu bilgiyi kullanalım. Şimdi buraya baktığımız zaman dalga boyunun artması kırılma indisinin göstergesi ise dalga boyu en büyük olanın o zaman kırılma indisi en küçük olacak demektir. Dalga boyu en büyük olan bakın kırmızı ışık. Dolayısıyla buna göre kırmızı ışığın dalga boyu ne kadar büyükse o zaman kırılma indisi o kadar küçük olacaktır. Şimdi kırmızı ışığın kırılma indisinin en küçük olduğunu gördük. Daha sonra dalga boyunun en küçük olduğu bakın mavi ışık bu üç ışık içerisinde. O zaman bu üç ışık içerisinde kırılma indisi en büyük olan mavi, ortada da yeşil ışık kaldı. Şimdi peki bu sıralama bizim ne işimize yarayacak? Kırılma indisi ne kadar küçükse bizim ışığımız da o kadar az kırılacaktır, kırılmaya uğrayacaktır. Bu bilgi kafamızın bir tarafında dursun. Bir daha söyleyelim. Kırılma indisi ne kadar küçükse bizim ışığımız o kadar az kırılmaya uğrayacaktır. Şimdi beyaz ışığın prizmaya geldiğini düşünelim. Beyaz ışık prizmadan geçerken kırılma indisinin farklı olmasından dolayı ışığımız kırılmaya uğruyordu ve renk sıralaması vardı. Şimdi bu renk sıralamasını direktmen bilseydik bu soruyu çözebilirdik. Yani yukarıdaki grafiğe, bu dalga boylarına bakmamıza gerek yoktu. Renk sıralamasında kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor olacaktı. Yani en az kırılan kırmızı, en fazla kırılan mor. Baktığımız zaman bu üç ışık içerisinde en az kırılanın X olduğunu, dolayısıyla onun da kırmızı renk olabileceğini görebiliyoruz. Şimdi daha sonra Y ve Z'yi kıyasladığımız zaman Y'nin biraz daha az kırıldığını görüyoruz. Kime göre? Z'ye göre. Yani Y biraz daha yukarıda olmalı bu sıralama içerisinde. Dolayısıyla ona göre kim olacaktır? İkinci ışık yeşil ışık olabilir. Bakın yeşil ışık maviye göre daha az kırılmış. O zaman Z dediğimiz ışık mavi ışık olabilir. Yani üçü de doğru bilgidir. Bu renk sıralamasından söyleyebiliriz. Bir daha şuradaki yorumumuzu söyleyelim. Kırılma indisi ışığın renginin ne kadar küçükse ışık o kadar az kırılacaktır. Dolayısıyla bunların içinde en az kırılacak ışık kırmızı renkli, daha sonra en fazla kırılacak ışık da mavi renkli olan. O yüzden kırmızı, yeşil ve mavi olarak buradaki sıralamaya bakarak da sıralamış olduk. Direktmen renk sıralamasında da bunu yapabilirdik. Şimdi gelelim diğer örneğimize. Bir kabı, boş bir kabı bir sıvı ile dolduruyoruz ve bu Kabın basıncının zamana bağlı grafiğinin şeklini vermişiz. Buna göre kabın geometrik şeklinin ne olabileceğini sormuşuz. Şöyle düşünelim. Basınç eğer zaman grafiğine bakacak olursak kabın şekline göre yorumlayabiliyorduk. Eğer kabımız düz bir kap olsaydı, bakın hani sorunun genel bir çözümünden bahsedelim. Kabımız eğer düz bir kap olsaydı basınç zaman grafiğimiz bu şekilde giderdi. Gördüğünüz gibi bizim grafiğimiz aslında. Yani demek ki kabımız düz bir kap. Eğer kabımız giderek genişleyen bir kap olsaydı basınç zaman grafiğimiz bu şekilde olacaktı. Eğer kabımız giderek daralan bir kap olsaydı basınç zaman grafiğimiz bu şekilde olacaktı. Biz bu şekli gördüğümüz için, yani kabımız düz olarak gidecek. Dolayısıyla bunların içerisinde silindir olabiliyor, düz olarak giden ve küp olabiliyor. Koni giderek genişleyen bir kap. Tabii koninin nasıl konulduğu önemli burada. Dolayısıyla ya bu ya bu olabilir. Dediğimiz gibi koniyi nasıl koyduğumuza göre değerlendiririz. Yani bunun cevabı da 1-2 olacaktır. Şimdi bir sıvıya ait sıcaklık zaman grafiğimiz var. Ortam deniz seviyesi ve ısıtıcımız eşit zamanda eşit miktarda ısı veriyor. Buna göre bu üç tane bilgimiz var. Bu üç tane bilgiden hangisi doğrudur diye bakacağız. Şimdi birinci olarak şunu söylüyoruz. Eğer kütlemiz daha fazla olsaydı, yani sıvının kütlesi daha fazla olsaydı T2 artardı. Peki T2 dediğimiz ne? Eğer dikkat ediyorsanız bu bir sıvıysa sıvının sıcaklığını önce kaynama sıcaklığına getirdik, sonra kaynatmak için ısı verdik. Şimdi şöyle düşünün. Eşit zamanda eşit miktarda ısı veriyoruz biz. Hani biz formülleri pek fazla hesaba katmayız. Mantıken doğru bilgidir ama yine de nereden geldiğine bakalım. Şimdi bir defa sıcaklığın buradan buraya gelmesi için mc delta T diye bir formül var. Sıcaklık artıyor. İkinci olarak burada sıcaklık sabit, hal değişimi var. M çarpı L. Bakın her ikisinde de M kütlesi var. Ve siz M'yi artırmış olsaydınız daha fazla ısı vermiş olmanız gerekirdi. Her iki durum içinde. Verdiğiniz ısının daha fazla olması için daha fazla bir zaman geçmesi gerekiyor. Çünkü ısı miktarını artırmak istiyorsunuz. O zaman zamanı artıracaksınız. O zaman ne olacaktır? T2 daha fazla olmuş olacaktı. Şimdi bu bilginin doğru olduğunu gördük. Peki deniz seviyesinden yukarı çıkılmış olsa ne değişirdi? Deniz seviyesinden yukarı çıktıkça açık hava basıncı azalacaktır. Açık hava basıncının azalması maddenin buharlaşma sıcaklığının azalması anlamına gelir. Buharlaşma sıcaklığı azalacaktır ya da kaynama sıcaklığı azalacaktır diyebiliriz. O zaman kaynama sıcaklığı artık T2 olmayacak. Ne olacak? T2'den daha düşük bir sıcaklık olacak. O zaman bakın ne diyor? T2 azalırdı. Yani bu bilgimiz de doğrudur. Yani şöyle örnek verebiliriz. Malatya'daki suyun kaynama sıcaklığıyla İstanbul'daki suyun kaynama sıcaklığı aynı olmaz. Malatya'da su daha düşük bir sıcaklıkta kaynar. Çünkü deniz seviyesinden daha yüksektedir.
T1 T2 arasında sıvı hal değiştiriyordur. Zaten onu söylemiştik, bakın sıvımız ısı almaya başladı, sıcaklığı arttı. Şu formül. Sonrasında ise sıcaklık sabit kaldığı sürece madde hal değiştiriyordur. Grafikten bunu görüyoruz. Dolayısıyla hal değiştiriyor. Hangi hale geçiyor artık? Gaz haline geçiyor. Yani bu da bir doğru bilgidir demeliyiz. Şimdi gelelim diğer bir sorumuza. Taşma düzeyine kadar dolu bir kabımız var ve bu kaba iki tane cisim bırakıyoruz. Ayrı ayrı X ve Y cisimleri. Ve bu ağzına kadar dolu kabın içerisinden X cismi Y'den daha fazla sıvı taşırıyor. Şimdi şöyle düşünün. Bu cismin X veya Y'nin nerede konumlandığını bilmiyoruz. Yani nerede kaldığını bilmiyoruz. Dolayısıyla bunu kafamızın bir tarafında tutalım. Şunu görmemiz gerekiyor. Bir cisim kabın içerisine bırakıldığı zaman ne olacaktır? Kaldırma kuvvetinin büyüklüğü kadar yer değiştirecektir sıvı. Yani taşan sıvı neye eşit olacaktır? Kaldırma kuvvetine eşit olacaktır. Peki kaldırma kuvveti ne olacaktır? V batan çarpı sıvının yoğunluğu çarpı G. Yani neye bağlı olduğunu görmüş olalım. Şimdi ikisi aynı sıvıya bırakılıyor. Ortam aynı. O zaman taşan sıvının miktarı madem kaldırma kuvveti, yani aslında batan hacimle orantılı. Bunu görmüş olalım. Batan hacimle madem orantılı, o zaman ne söylememiz gerekiyor? X cisminin batan hacmi Y'ninkinden daha fazladır. Bakın bunu söylememiz gerekiyor. X'in batan hacmi Y'ninkinden fazla. Peki bunu gördük. Unutmayın, X'in batan hacmi daha fazla. Peki birinci öncülümüze bakalım. X'in hacmi Y'den büyüktür. Eğer soru X'in batan hacmi Y'den büyüktür demiş olsaydı bu bilgi doğru bilgi olacaktı. Ama biz ne söyledik en başta? Bu X'in batan hacmi daha büyük ama Y'den, bir de bunların konumlarını bilmiyoruz. Mesela şöyle düşünelim. Kabımızın şekli bu olsun. X şöyle düşünelim. Eşit bölmeli olsun bunlar. X'in iki bölmesi batsın. X, bu X malzememiz bu olsun. Y'nin bakın bir bölmesi batsın. Ama Y'miz şöyle olsun. Şimdi eğer bakacak olursak X'in bakın daha fazla kısmı batmış oldu. Ama Y'nin daha az kısmı batmasına rağmen Y'nin tüm hacmi daha büyük. Yani yukarıdaki kesin bir doğruluk belirtmez. Ama dediğimiz gibi eğer bize batan hacmini sormuş olsaydı o zaman kesinlikle ne diyecektik? X daha fazla sıvı taşırıyorsa o zaman batan hacmi yani kaldırma kuvveti daha büyük olmalı derdik. Yani bu kesin doğrudur diyemem. Ha, doğruluk payı var mı? Olabilir. Şimdi gelelim ikinciye. Bakın X'in kaldırma kuvvetinin değeri Y'den büyüktür. Bunu zaten söylemiştik. Taşan sıvının miktarı kaldırma kuvvetine eşit olacaktır. O da batan hacmiyle alakalı olacak demiştik.
Üçüncü olarak bakın yine bu yukarıda söylediğimiz kısma geri döndük. Bunların sıvı içerisindeki konumlarını bilmediğimiz için bunların yoğunlukları ile ilgili bir şey söyleyemiyorum. Bakın bu durumda X'in yoğunluğu Y'den daha büyük. Ama ikisi de askıda kalabilirdi. Bu da olabilirdi. Ama ne olacaktı o zaman? X'in hacmi daha büyük olacaktı. Öyle bir yorum da yapabilirdik. Ya da ikisini de sıvının tabanına batmış, ikisinin yoğunluğu Y'den sıvıdan büyük olabilirdi. Yani yorumlarımızı yapabilirdik. Bakın bununla da ilgili kesin bir şey söyleyemiyoruz. Şimdi gelelim diğer bir örneğimize. Diğer bir örneğimizde ortamlar sürtünmesiz ve cisimler sabit hızla belirli bir yüksekliğe kadar çıkarılmak isteniliyor. Ve kuvvetlerin yer çekimine karşı yaptığı işten bahsediyoruz. Şimdi yer çekimine karşı yapılan iş potansiyel enerjideki değişim demektir. Yer çekimi kuvvetine karşı yapılan iş delta E potansiyel enerji. Şimdi o zaman potansiyel enerjideki değişimleri bulayım. Bu otomatikman bana neyi verecektir? Yer çekimine karşı yapılan işi verecektir. Potansiyel enerjinin formülü neydi peki? M çarpı G çarpı H. O zaman yazalım. Bakın bu cisim ne kadar yukarı çıkıyor? H kadar çıkıyor. O zaman 3mgH. Bu cisim MGH potansiyel enerji kazanıyor. Bu cisim MG 2H potansiyel enerji kazanıyor. O zaman yer çekimi kuvvetine karşı yapılan işleri sıraladığım zaman ne göreceğim? En büyük iş F1'de, sonra F3'te, sonra ise F2'de dememiz gerekiyor. Şimdi burada dediğimiz gibi unutmamamız gereken şey yer çekimine karşı yapılan iş potansiyel enerjideki değişim demek. Şimdi gelelim bu örneğimize. Bu örneğimizi önce bir anlatmamız gerekiyor. Şekil biraz zor çizildi. Şimdi bir bardağımız var ve bardağın üzerine bir kağıtla kapattık ve kağıdın üzerinde bir para var. Şimdi parayı tutarken birden kağıdı çekiyoruz. Bardak olduğu gibi bardağın içerisine para düşüyor. Şimdi bu şeklimizi anlattık. Ama burada bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Bu kağıt ve para arasında bir sürtünme kuvveti vardı. Biz bu kağıdı çektiğimiz zaman sürtünme kuvveti cismi hareket ettirmeye çalışıyordu. Ama bardak olduğu gibi niçin yere düşüyor? Çünkü bu sistemin hareketine zıt yönlü bir kuvvet olmalı olduğu yere düşmesi için. Peki bunun temel nedeni ne? Harekete, yani sistemin hareketine, yani kağıdın hareketine zıt yönlü bir eylemsizlik kuvveti olması gerekiyor. Ve ona da zıt yönlü, yani cismin bu tarafa doğru götürmeye çalışan bu sistemi etki eden kuvvetle beraber sürtünme kuvveti olması gerekiyor. Ve bu ikisi birbirine eşit olduğu için cisim olduğu gibi yere çöküyor. Şimdi unutmayın, buradaki bardağın içine düşmesinin temel nedeni Dışarıda etki eden kuvvete karşı olan eylemsizlik kuvveti. Şimdi bu kafamızın bir tarafında dursun. Şimdi kağıdı çektik. Para olduğu gibi içine düştü şekildeki gibi. Buna göre paranın bardağın içine düşmesiyle ilgili olay aşağıdaki olayların hangisinde vardır? Şimdi bu olaylardan bahsedelim. Sorunun şekli umarım anlaşıldı. Mantığı da anladık. Şimdi gelelim olaylarımıza. Şimdi olaylarımıza baktığımız zaman neler var? Bakın birinci öncül. Duran aracın hareket etmesiyle aracın içindeki yolcunun araca göre zıt yönde hareket etmesi. Şimdi bu tamamen eylemsizlikle alakalıydı. Eğer bir sistem bir hareket etmeye başlıyorsa, yani sisteme dışarıdan bir kuvvet varsa, sistemin içindeki parçacığa sisteme zıt yönde bir kuvvet etki eder. Dolayısıyla burada bir eylemsizlik söz konusudur ve bizim de aradığımız cevap da eylemsizlik olacaktı. Şimdi ikinci şekle bakalım, ikinci öncülümüze bakalım. Bakın yukarı doğru hızlanan bir asansör. Asansörün yukarı doğru hızlanması için asansöre kuvvet etki etmesi gerekiyor. Asansöre kuvvet etki ederken içindeki cisme de kuvvet etki eder. Ama ne tarafa doğru? Asansöre zıt yönlü. Dolayısıyla asansörün içindeki kişi bakın ne oluyormuş? Daha ağır ölçülüyormuş. Neden? Çünkü asansöre etki eden kuvvet ve buna bağlı olarak kişiye etki eden eylemsizlik kuvveti. Bakın burada da eylemsizlik kuvveti var. Bizim aradığımız şıklarda eylemsizlik kuvveti olacaktı. Üçüncüsü, sürtünmeli bir yüzeyde belli bir hızla giren bir cismin bu yüzeye bir müddet sonra yavaşlayıp durması. Bakın burada sadece sürtünme kuvvetinden bahsediyor. Cismin yavaşlayacağını söylüyor. Bakın herhangi bir eylemsizlik kuvvetinden bahsetmedik. Dolayısıyla bu sisteme dahil değil. Yani bizim cevabımız o zaman 1 ve 2 olacak. Gelelim bu TYT sınavındaki son örneğimize. Şimdi yapmamız istenilen şey çok basit bir elektrik devresi ve bu elektrik devresinde eşdeğer direnci bulmak. Şimdi eşdeğer direnci bulurken hani basit de olsa biz yine harflendirme yöntemimizi yapalım ve bu harflendirme yöntemine göre sorumuzun çözümüne ulaşmaya çalışalım. Şimdi baktığımız zaman 3 veya daha fazla telin kesişme noktalarını işaretliyorum. Bakın 3 veya daha fazla dedik ve öncelikle onun verdiği harflerden başlıyorum. Buraya L dediği için arası boş olduğu için L dedim. Bakın arası boş olduğu için dönüp buraya L dedim. Bütün boş yollar bitti. Buraya K deyince bir tek burası kaldı bakın harfi olmayan. Buraya da M dedik. Ve bütün hepsini, bütün dirençleri K ve L arasına yerleştiriyorum. İki çıkışım var. Arada da M noktası var. Şimdi direncimi yerleştirirken bakın bu dörtlük direnç K ile M arasında.
Bu 3 M ile L arasında. Bu 6 yine M ile L arasında ve K ile L arasında bakın 3 var. Yani şurada. Şimdi gelelim sorunun bu kısmına. Şimdi bu 6 ve 3 birbirine paralel bağlı. Paralel bağlı olduğu için 6 çarpı 3 bölü 6 artı 3'ten yapabilirim. Bunu iki tane direnç varsa uygulayabiliriz. 18 bölü 9'dan 2. O zaman yukarı kol ne olacak? Yukarı kolda ne kaldı? 4 var ve 2 var. Aşağı kolda ne var? 3 var. Ve bunlar birbirine paralel bağlı şu anda. Bakın kendi içinde seri bağlı. Dolayısıyla buradan çıkan ne olacak? 6. Aşağıdan çıkan kol 3. Bakın 6 ve 3 birbirine paralel bağlıysa çıkan büyüklük 2 çıkacaktır. Bunu direktmen 2 olarak yazabiliriz.